Esenlikler arkadaşlar, artık sezon finalindeyiz. Böyle değişik e, bir şekilde yapmak istedim. Genelde e, videonun sonunda e, işte bir kapanış yapılır. Gözlük falan filan işte neyse. Biz biraz ters olduğumuz için baştan alıyoruz. E, artık sezon bizim için e, bitmiştir. Ben artık bundan sonra video e, uzun bir süre yapmayı düşünmüyorum. Bu iki aylık bir süreç olabilir. Üç aylık olabilir. Şu anda net bilemiyorum. Önce bir kapanışı e, yapalım. Evet. Yaklaşık üç yıldır e, ve son iki yıldır özellikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç çok fazla e, video yaptım. Yani bana göre çok fazla. E, elli civarında yaptım. E, kırk beş tanesi yayınlandı. E, beş tanesini bazılarını sildim, bazılarını gizli yaptım falan. E, çünkü bazı şeyleri kaldıramayacak e, durumda e, kişiler. Onlar o anki coşkuyla yapılıyor. Zaten benim videolarım hep böyle coşkuyla ve o anda yapılan şeylerdir. Planlanmış yoktur. Doğaçlama, e, spontane olur biliyorsunuz zaten. E, bugün biraz planlı yaptım. İşte gördüğünüz gözlük, işte, e, bir pasta üfledim. Bu sefer bir planlama yaptım. Planlama yaptığım zaman ben takılıyorum aslında. Şimdi benim doğam biraz böyle, e, olduğu gibi olmak. Ama bu sezon finali olduğu için böyle yapacağız. Eylül'e kadar herhangi bir video yapmayı düşünmüyorum. Bu süreç uzar mı uzamaz mı bir, e, bilgim yok. E, çünkü artık kendi içime dönüp kendi potansiyelimi, kendi enerjimi kendim için harcamam, e, gerekiyor. Bu kanıya vardım. Asla yaptığım videolardan pişmanlığım yok. Sizlere ayırdığım zamandan asla pişmanlığım yok. Çünkü ben zaman ayırırsam siz de zaman ayırdınız. Çünkü benim videolarım herhalde minimum on beş dakika falan herhalde. bir saat, bir buçuk saat, iki saat. Çok zaman ayırdınız. Esas sizleri tebrik etmek lazım. Ee, bana katlandınız ve izlediğiniz için. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Ee, dediğim gibi bu karar almamdaki sebep tamamıyla artık anlatmam gereken her şeyi anlattığım, söylenmesi gereken çoğu şeyi, her şey değil ama çoğu şeyi anlattığımı, e, düşünüyorum. Ve çok açık net anlattım. Çünkü inandığım şeyleri söyledim. İnanmadığım şeyi bana, e, başıma silah dayasınız asla söyletemezsiniz. E, eskiden inandık, şey, inandığım şeyler vardı fakat içeride hep bir kafada bir soru işareti var diye. Ben buna inanıyorum, yapıyorum ama ya bir sıkıntı var burada. Hep derdim. Ama bu videolarda anlattığım konularda hiçbir sıkıntı, e, hissetmiyorum. Yani Yaradan sistemine, e, inanıyorum ben. E, bu Yaradan'ı başkaları Allah diyerek ulaşabilir. Başkaları, e, başka bir şey İsa diye ulaşabilir. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi perspektifimden bakıyorum olaya. Çünkü hepsini yaşadım. Ben hayatta yaşamadığım, E, bir şeyleri için e, insanlara bir şey e, anlatmadım. Yani kişisel gelişimde de böyle. Hastalıkları yaşadım, parasızlığı yaşadım, açlığı yaşadım, evliliği yaşadım, boşanmayı yaşadım. Şu anda dulluğu yaşıyorum, bekarlığı da yaşadım. Yani ben bir insanın veya bir erkeğin yaşayabileceği her şeyi yaşadım. Çok aşırı lüks hayat hariç. Lüks hayat hiç yaşamadım. Çünkü hep hayatım otuz yıl boyunca el alemin hesap kitabıyla uğraşmakla geçti çünkü. Yani hep başkası için e, harcadım hayatımı. Bu videoları yaparken de gene başkaları için gözüküyor ama hayır, başkaları için değil. Burada başkalarının iyi olması, anlaması, sorgulaması için yaptım bunları. Kendimi fedakarlık ya da işte kurbanlık pozisyonunda asla sokmadım. Çünkü e, bu ikisi sıkıntıdır. Yani hem fedakar olmak hem kurban olmak hem de böyle e, kahramanlık yapmak e, ve bunun için uğraşmak. Yani insanlar e, beni sevsinler, bana değer versinler, beni takdir etsinler ya da bana acısınlar, bana yardım etsinler e, düşüncesiyle asla bir işe girmedim. E, ilişkilerimde de öyle, e, iş hayatımda da öyle ve bu videolarda da öyle. E, neysem o olmaya çalışıyorum. Şimdi neysem bilmiyorum. Yani gerçek potansiyelini ben de bilmiyorum. Şimdi o potansiyelimi bulup açığa çıkartıp o ruhumla birlikte bu hayatı geri kalan ömrüm ne kadar kalmışsa artık bilmiyorum. üç sene, beş sene, on sene. Ee, zamanın bir önemi yok. Onu e, gerçek hayat amacımı gerçekleştirmek için, potansiyelimi gerçekleştirmek için e, harcayacağım. Ve bu yaşamadığım o ultra lüks hayatı e, tüm e, negatif sistemden koparak yaşamaya kararlıyım. Ve bunu yapacağım yani. Bunun e, birisi olsun olmasın, birisi destek versin vermesin, birisi yardım etsin etmesin, hiç önemli değil. Ben bunu yapacağım. Çünkü ben bunu üç yıldır e, düşünüyorum. üç yıldır kafa yoruyorum. Enerjiyi maddeyi nasıl çevirebilirim? Kafamda sürekli bu dönüyor. Niye dönüyor? Çünkü demek bu yapılabiliyor ki bu fikir bana gelmiş. üç yıldır çekim yasasından bahsetmiyorum. Yani enerjiyi maddeyi, maddeyi enerjiye çevirme. Hep kafamda bu var. Ve şimdi onu gerçekleştirmek için bir yola giriyorum. Bunun için benim dikkatimi, odağımı dağıtacak durumlara girmek istemiyorum. Bu yüzden bir süre video yapmayacağım. Tamamen yapıp yapmayacağımı da bilmiyorum. Yani tamamen bırak bırakmayacağımı da bilmiyorum. Ama şu an bir sezon finali e, diyelim buna. E, artık e, kendi özümüzle bir olmanın, gerçek hayatın güzelliklerini yaşamanın vakti geldi.
Bu süreçte e, kimlere e, zarar verdiysem bilmeden, e, kimleri rahatsız ettiysem, kimleri kızdırdıysam herkesten özür diliyorum. Amacımız asla bu değildir ama e, insan hali yapabilirmiş, belki yapmışımdır, bilmiyorum. E, herkes hakkını e, helal etsin. Bizden yana zaten bir sıkıntı yok. Hepimiz her zaman e, hakkımız helaldir. Çünkü esas e, burada özne sizsiniz. Özne ben değilim. E, sizler izleme e, lütfunda bulunduğunuz için e, karşınızdayım. İzlemeseydiniz, ha, ben gene yapardım. Ben izlensin diye yapmadım. Sadece anlatmam gerekenleri anlattım. Tabii çok bilmişler var. Her şeyi çok bilenler var. E, diyorum ki madem çok biliyorsunuz, çıkın video yapın bakalım. Kaç kişi geliyor, kaç kişi inandırabiliyorsunuz. Bir görün bakalım kendinizi. Öyle kolay değil o işler. E, o, olduğunuz gibi olmanız lazım ya da çok planlı programlar hareket etmeniz lazım. İşte stüdyolar işte kuruyorlar, stüdyolar yapıyorlar. Böyle işte bir e, sistemle yapıyorlar. O zaman olur. on defa çekiyorlar, belki yirmi defa çekiyorlar. Okuyorlar, önden çalışıyorlar. Ya ister öyle yapın, ister ben gibi, benim gibi doğaçlama yapın. Bakalım ne oluyor? Bir görün. Benim doğam bu. Yani ben inandığım şeyi anlatmam lazım. Doğru bildiğim şeyi anlatmam lazım. Ee, size tavsiyem her zaman dürüst olun. Ee, dürüst olmak birinci önceliktir. Söz veriyorsunuz, yerine getireceksiniz. Asla yalan söylemeyeceksiniz. Asla kendi menfaatiniz için birilerini kullanmayacaksınız. Evrensel yasa, Yaradan'ın sistemi bütün ayetlere, bütün dinlere bedeldir zaten. Üç tane net emir. Evrensel birin yasası. Birin yasası derken o bir kitap var, ondan bahsetmiyorum. Bu tek olanın birin temel e, kuralıdır. Kendine zarar verme, hiçbir canlıya zarar verme ve asla özgür iradeye girme. Zaten bunu yaparsanız, bakın tüm insanlık bunu yapmış olsa zaten ne bu savaşlar olur, ne ordular olur, ne askerler olur, ne dinler olur, ne bir şey olur. Hiçbir şey olmaz. Çünkü herkes birbirine saygı duymak zorundadır. Sevmeyebilirsiniz, e, benden gıcık kapabilirsiniz, korkabilirsiniz, kızabilirsiniz. Ama herkes saygılı olmak mecburiyetindedir. İşte bu evrensel yasa bu saygıyı öğretir. Çünkü hepimiz aslında bir yerden geliyoruz. Bir tekten ve birden geliyoruz. Görevimiz de bize verilen ruhla bu hayatı en iyi şekilde yaşayıp yüksele yüksele tekrar geldiğimiz Yaradan'a dönmektir. Çünkü her şey ona dönecektir. Bunun başka bir alternatifi yoktur. Ölüm diye bir şey yoktur. Her şey sonsuzdur. Yaradan sonsuzdur çünkü. Yaradan, biz de ondan geldiğimiz için zaten sonsuzuz. Ama biz yaratıcı falan değiliz. Biz tezahür ettirebiliriz.
Yoktan var edemeyiz. Olanı, olan enerjiyi maddeye, maddeyi de enerjiye çevirebiliriz. Bu kabiliyetimiz var. Onu söyleyelim. Biz ışık işçisi falan değiliz. Orada da mı işçilik? Orada patron bari olun. Yıldız tozu falan değiliz. Yıldız insanıyız, tamam. Başka gezegenlerden, başka yıldızlardan buraya gelenler var mıdır? Vardır. Bazı insan çünkü buraya kendine ait hissetmez. Ben e, bu dünya bana göre değil der. Artık bu dünya bana göre değili bırakacaksınız. Çünkü buradasınız. Öyle ya da böyle isterseniz bin beş yüzüncü boyuttan gelin. Burada mısınız? Buradasınız. Öyleyse buranın gereğini yapacaksınız. Negatiflerden kurtulacaksınız. Tuzaklardan çıkacaksınız. Ruhunuzla bir olup sistemi kullanıp buradan çıkıp gideceksiniz. Olay budur. Bak gene şeye daldım. Gene böyle bir heyecanlanıyorum. E, coşuyorum yani. Neyse, sakin. Egemen, sakin ol. E, bu bir kısa bir veda gibi e, durum. E, dediğim gibi kişisel gelişim bir yandan devam e, edecek. E, o da tam emin değilim edip etmemekte. Duruma göre bakacağım. Eğer çok böyle klonlar, çok beni rahatsız eden tipler gelirse onlara da e, uğraşmayacağım. Artık gerçekten e, bize e, katkısı olacak, bizim de ona katkı verebileceğimiz e, durumların içine girmek istiyorum. Ama birinci önceliğim kendi potansiyelimi, kendi ruhumla birlikte bu sistemi en iyi şekilde anlamak, yaşamak. Buradan aldıklarım eğer izin verilirse, yapabilirsem, becerebilirsem bunu. Ki benim beceremediğim hiçbir şey yok aslında. Yani ben bir şeyi becermek istiyorsam yaparım. Yani onda bir e, beni tanıyanlar bilir. Yani ben bir şey yapmak istersem yaparım. Yeter ki ben onu isteyeyim. Yani kafama, kalbime otursun. Bunu yapacağım eninde sonunda ben. Birileri destek versin vermesin. Ben bunu yapacağım yani. Yaptığımda eğer anlatmam gereken bir şeyler olursa da e, bir yere kadar anlatmaya da e, sizlerle paylaşmaya devam ederim. Anlatmam gerekmiyorsa da etmem. Yani onu o zaman değerlendir. Şu an için bir şey diyemiyorum. Yepyeni bir yola giriyorum. Yepyeni bir şeylere giriyorum. Yepyeni kararlar alıyorum. Çünkü yüklerim çok fazla oldu. Artık bu yüklerimi atıp kendi yoluma devam etmem gerekiyor. Tabii ki her zaman gene birlikteyiz. Gene irtibat kurmanızda bir sıkıntı yok. Videolarım orada duracak. İsteyen e, izler, bir daha izler, bir daha izler. Yeni birileri gelir, gelmez. E, abone sayısı düşer düşmez. Hiç umurumda değil. İsterse bir tek ben kalayım. Yeter. Yani hiç önemli değil yani. Derdimiz o olmadı hiçbir zaman. Ee, bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ee, hepinizi çok saygı duyuyorum. Ee, çünkü çok zaman ayırdınız videolarımız için. Çünkü uzun çektiğimizden. Ee, size sıkıntılar verdiysek tekrar özür diliyorum. Her zaman e, kalbimiz, aklımız size açıktır. İstediğiniz zaman, istediğiniz şekilde gelebilirsiniz. Hiçbir problemimiz e, yok. Ama artık videolara belli bir süre ara vermem gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Esenlikler.